Estetik merkezinde skandal. Saç ektirmek isteyen adamın kulak zarı patladı.
2023 yılında ilk olarak bir estetik merkezine gittim. Orada bir kere ekim yapıldı. Ekim tutmayınca ben şikayet ettim. Sonra ikinci kez çağırdılar beni. Tamam o zaman gelin yapalım diye. Orada ekim yaptılar. O da göründüğü üzere çok da başarılı geçmedi. Yani saç tutmadı şu anda. O da tutmadı. Sağ kulağımdan 2012 yılında operasyon olduğunu söyledim. Zar delikti. Onu tamir ettiler diye söyledim. Zamanın çok olmasından ötürü o da bir şey olmaz yavaş yavaş veririz diye böyle geçiştirdi. Güvenlik ekipmanı olarak kulak tıpacı veriyorlardı. Ama o gün bana verilmedi. Zaten o verilseydi belki ben bunları yaşamayacaktım. En büyük ihmal o. Ben işleme başladıktan sonra kulağımdan ses geldiğini duydum, patladığını duydum zarın. İşlemi durdurdum. Operatöre bunu söylediğimde o şey dedi bana, işleme girenler ilk defasında böyle hissediyor dedi. KBB uzmanına gittim. Orada zarın delik olduğunu gördü kendisi de zaten, o fotoğrafları da var. Ama çınlamaya bir müdahale şu anki tıpta olmuyormuş, onu söyledi. Yani bununla yaşamayı öğreneceksin dedi bana. Hayatım alt üst oldu diyebilirim. Yani hiçbir şeye odaklanamıyorum, uyku uyuyamıyorum, yemek yiyemiyorum doğru düzgün. Çünkü yemeklerde tatlı tuzlu yediğimiz zaman işte oradaki kan basıncından dolayı çınlama çok artıyor. O da katlanılmaz dereceye düşüyor. Sana saç ücretini geri verelim, sen de dilekçeni geri çek gibisinden bir saçma sapan bir teklif yaptılar.